Burada ilk noktaya baktığımızda aslında başlık başlık sıkılaştırma ile ilgili konular özetlenmiş. Ben birazcık sondan başlayacağım. Yani içeriğin sıralamasına baktığımızda loglamayla başlanmış ama aslında ben çekirdekle başlayacağım. Çekirdek sistemi, firewall sistemi Linux'te, çekirdek yapısı, çekirdek mimarisi, Linux'ün mimarisi, root kullanımı, kullanıcı güvenliği, sudo ers dosyası, sudo ers dosyasının düzenlenmesi, uzaktan bağlantı için SSH, SSH güvenliğinin yapılandırılması, SSH üzerinde kısıtlamaların getirilmesi, işte kotalamalara burada geleceğiz. Profillerin düzenlenmesi, kullanıcıların yetkilendirilmesi, daha sonrasında şifre politikaları, burada grup dosyası ve passwd dosyası ile ilgili düzenlemeler. Burada işte kullanıcı UID'si de devreye giriyor zaten. Boş, kullanıcı şifresi boş olan kullanıcıların hesaplarının kilitlenmesi demiş. Bunlar zaten kullanıcı güvenliğinde, kullanıcılar kısmında ilgileneceğimiz konular olacak. Dosyaların silinmesi denmiş. Zaten dosya güvenliğinde 777'ler denmiş. Zaten yetkilerin tanımlanmasında, sahipliğin verilmesinde bunların hepsine değiniyor olacağız. Bunlar zaten içeriğine, yani dosya güvenliğinin aslında içeriğinde değineceğimiz konular. Disk sistemleri, disk yönetimi, storage sistemleri, storage yönetimi ne bakacağız? Bununla birlikte zaten burada görünen fstab dosyasına girmiş olacağız. Linux tarafında virüs, virüs saldırıları, virütik öğeler zaten burada dolayısıyla yine virüs taramasına da girmiş olacağız. Rootkit taramasına da girmiş olacağız. Dosya bütünlük kontrolüyle ilgili tool'lar var. Bunlara değineceğiz. Paket yönetimi zaten burada Ubuntu tarafında apt, CentOS tarafında yum, Zypper gibi paket yöneticilerinin bunların güncellenmesinin, kurulu paketlerin yönetilmesinin, repositorylerin tanımlanmasının, repositorylerin yönetimi, repository güvenliği gibi konulara zaten yine dolayısıyla değiniyor olacağız. Yani buradaki konu başlıkların tamamına değineceğiz. Zaten hepsi güvenliğe dahil kısımlar. Burada özellikle Apache güvenliği denilmiş. Ben normalde Nginx'e de giriyordum ama Apache denildiği için Apache ile daha çok devam edeceğim. Apache Web Servisinin güvenliği, işte Apache'nin dosyaları, Apache'de daha güvenli yapılandırmayı nasıl oluştururuz? Onlara bir ekstra başlık olarak Apache servisi başlığında bakacağız. Burada DNS bakarız. Zaten vaktimiz kalır bu arada. DNS buraya yazılmamış ama Apache'ye girip DNS'e, DNS güvenliğine girmemek çok mantıklı olmaz. O yüzden burada yazmamasına rağmen dolayısıyla DNS'e de bakıyor olacağız. Loglama kısmı zaten loglama olmadan olmaz. Aslında en başa yazılan başlığa biz en sonunda bakacağız.
Tüm bu sistemlerin loglanmasının log yönetimine inceliyor olacağız. Yani buradaki başlıkların tamamını inceleyeceğiz. Burada Firewall D'den özellikle bahsetmişler. Ben ufacık bir miktar da olsa IP Tables'tan da bahsedeceğim. Çünkü IP Tables da var. Linux tarafında kullanılıyor. Burada Firewall D denmiş. Ondan da bahsedeceğiz. Yani genel olarak kullanıcı yönetimi, güvenli kullanıcı yönetimi, şifre politikaları, grup yönetimi, dosya yönetimi, dosya yetkileri, storage yönetimi, disk yönetimi, güvenli disk sistemi, mount tipleri, virütik durumlar, virütik ataklar, web server, web servisler gibi konularla aslında ilerleyeceğiz. Genel başlıkları öyle özetleyebiliriz. Burada hani 777 detayına kadar vermişler ama normalde dosya güvenliği ile ilgili bunların hepsine değiniyor olacağız. Hani bu hafta aslında hem Linux'ü hem de Linux'ün güvenlik tarafını tarıyor olacağız.